Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor. İyi bir gün, şimdiden iyi de bir hafta sonu diliyorum. Önceki gün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Suriye ile ilgili özel bir oturum vardı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi temsilcileri ile geçici üyeleri bir de Suriye konusunda komşu ülkelerin katıldığı özel toplantıda Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Pedersen bir sunum yaptı. Pedersen'in yaptığı sunum çok önemliydi. Birleşmiş Milletler'in Suriye Özel Temsilcisi Suriye'de mevcut durum daha fazla sürdürülemez başlıklı bir sunum yaptı. Birleşmiş Milletler'in Suriye Özel Temsilcisi'ne göre Suriye bir çöküş yaşıyor. Suriye daha fazla bu çöküşü kaldıramaz. Dolayısıyla Suriye'deki sorunların çözümü konusunda acil bir takım adımların atılması gerekiyor. Birleşmiş Milletler'in Suriye Özel Temsilcisi çok açık bir biçimde diyor ki ekonomik bir çöküş var. Suriye halkları açlık sınırında yaşıyorlar. Bu nedenle Suriye'de yaşayanlar hem savaştan hem açlıktan ötürü ülkeyi terk etmeye devam ediyorlar. Milyonlarca Suriyeli Suriye dışında yaşıyor, bölge ülkelerine sığınmış, dünyanın dört bir yanına dağılmış. Ancak buna rağmen kaçış sürüyor. Suriye boşalıyor diyor. Dolayısıyla bunun önüne geçilmesi açısından da Suriye'de ekonomik sorunların çözümü, siyasi sorunların çözümü, savaş e, krizinin e, çözümü konusunda Birleşmiş Milletler öncülüğünde Anayasa Komitesi de canlandırılarak bir çözüm üretilmelidir diyor. Yoksa diyor Suriye'deki sorunlar yeni sorunları tetikleyecek, yeni denemeler, yeni arayışlar gündeme gelecektir ve bu da hem Suriye'deki yıkımı derinleştirecek hem de bunun bölgeye dönük etkileri e, sürecektir. Olumsuz etkileri de artarak sürecektir diyor. Birleşmiş Milletler Özel Temsilcisi'nin açık bir biçimde yaptığı uyarılardan da anlıyoruz ki Suriye'de tahminlerin de ötesinde ciddi bir sıkıntı var. Suriye'deki iç savaş e, Suriye halkları açısından bir felakete, bir çöküşe yol açtı. Ancak bu çöküş giderek derinleşiyor ve Suriye yeniden karışabilir ve Suriye yeniden bölgedeki istikrarsızlığı da tetikleyen e, olaylar üretebilir. Birleşmiş Milletler'in e, Suriye Özel Temsilcisi'nin sunumundan benim anladığım bu. Toplantıda tabii Birleşmiş Milletler'in daimi üyeleri de konuştular. Çin bu konuda özellikle son zamanlarda bir inisiyatif almaya çalışıyor. Biliyorsunuz Çin e, geçenlerde de Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ı Çin'e davet etti. Başkan Xi Jinping özel uçağını gönderdi. Esad'a çok da görkemli bir karşılama yaptılar.
E, görülebildiği kadarıyla tartışmalar da o yönde. Suriye'nin yeniden ayağa kalkabilmesi için, savaşın yol açtığı yıkımların telafi edilebilmesi için, Suriye'nin yeniden inşa edilebilmesi için sekiz yüz milyar dolar paraya ihtiyaç var. Aşağı yukarı bir trilyon dolar lazım. Bunun için de tabii ki e, Esad da e, Çin'e ihtiyaç duyuyor. Rusya ve İran'ın bu parayı vermesi mümkün değil. E, tabii Çin de bölgede yeni e, hamleler yapıyor, bir takım mevziler kazanıyor. E, Suriye'de bir takım askeri üsler, Suriye'de yeniden inisiyatifi ele geçirmek konusunda bir takım projeler geliştiriyor. Çinliler bu toplantıda da, önceki günkü toplantıda da Suriye'deki savaşın sona ermesi konusunda e, yapılması gerekenleri onlar da Birleşmiş Milletler'in acil çözüm planına destek vererek açıkladılar. Ancak Suriye ile ilgili olarak, Suriye ile ilgili olarak Çinlilerin son zamanlarda açıkça dile getirdikleri işgalci güçlerin Suriye'den geri çekilmesi, yabancı güçlerin geri çekilmesi ki bunların da başında Türkiye geliyor. Çin de bu toplantıda Türkiye'nin geri çekilmesi konusundaki ısrarını bir kez daha ifade etti. Türkiye oturumda ama bu çağrıları duymazdan geldi. Aynı şekilde Rojava'ya, Suriye'ye dönük saldırıların devam edeceği mesajını verdi. Suriye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Büyükelçi Sedat Önal katıldı toplantıya. Büyükelçi Önal burada yaptığı konuşmada e, Türkiye'nin Suriye'de meşru müdafaa hakkını Birleşmiş Milletler'in elli birinci maddesine dayanarak meşru müdafaa hakkını kullandığını ve kullanmaya bundan sonra da devam edeceğini söyledi. Bize dönük bir tehdit var. Ee, ülkenin bütünlüğü tehdit altındadır. Suriye'den ülkemize yönelik bu tehditleri Birleşmiş Milletler'in e, Sözleşmesi'nin elli birinci maddesine dayanarak meşru müdafaa hakkımızı kullanarak karşılıyoruz. Buna da devam edeceğiz dedi. Suriye'deki sorunların çözümü konusunda Türkiye'de tabii ki Astana süreci ve Anayasa Komisyonu'nun canlandırılması, Cenevre'deki toplantıların devam edilmesi gerektiğini söyledi. Ama esas olarak Türkiye Büyükelçisi konuşmasında Rojava'dan dönük tehditleri ortaya öne çıkardı. Orada terör örgütleri Suriye'nin toprak bütünlüğünü de geleceğini de siyasal birliğini de tehdit ediyorlar. Terör örgütlerinin ki kastettiği işte S D G'dir, Y P G'dir, özerk yönetimdir. Bertaraf edilmesi konusunda, tasfiye edilmesi konusunda müttefiklerin de sorumlulukları vardır. Bunları yerine getirmesi gerekiyor. Ancak bu sorumlulukları yerine getirmediği için de Türkiye'ye dönük tehdit de yükseldiği için Türkiye gözünü bu tehdite kapatamaz. Meşru müdafaa hakkını kullanmaya devam edecektir. Yani Türkiye'nin Büyükelçisi açık ve net bir biçimde Rojava'ya dönük SİHA saldırılarının, top atışlarının, işgal girişimlerinin devam edeceğini Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bir kez daha e, duyurdu.
Buna dönük olarak tabii ki Birleşmiş Milletler'in engelleyici şu ana kadar herhangi bir girişimi olmadı ama Türkiye'nin oradaki insanlık karşıtı suçları Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonlarına da girdi. Birleşmiş Milletler'de bu durum birkaç kez de tartışıldı. Birleşmiş Milletler'in Suriye ile ilgili yeni bir inisiyatif geliştirebilme e, ihtimali de giderek ortaya çıkıyor. Çünkü e, Birleşmiş Milletler e, Suriye Özel Temsilcisi'nin de ifade ettiği gibi mevcut durum sürdürülemez. Mevcut durum yeni çatışmaları e, tetikleyebilir. Bu da hem Suriye'de hem de bölgede istikrarsızlığı ciddi bir biçimde tehdit edebilir. Bu anlamda önemliydi Suriye özel toplantısı. Bundan sonra ne olacak? Bu da ülkeler arasındaki pazarlıklarla e, şekillenecek gibi görünüyor. Türkiye, İran, e, Rusya e, birlikte hareket ediyorlar. Çin'in Türkiye üzerindeki çık baskısı artacağı benziyor. Türkiye bunu da dengelemek için belki Amerika ile İngiltere ile bir parça e, farklı bir e, denklemde e, yer alabilir ya da işte Çin'in çık baskısını dengelemek için Amerika'ya ve İngiltere'ye, Fransa ve Almanya'ya daha yakın, onlarla birlikte daha etkin bir siyaset izleyebilir. Çünkü Türkiye'nin üzerindeki çık baskısı genelde Çin'den, daha önce de tabii ki Rusya ve İran'dan geliyordu. İran da bu konuda geçmişte çok ısrar etmişti. Sonra İran ısrarını bir parça geri çekti. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nden, İngiltere'den, NATO'dan, Avrupa Birliği'nden bu konuda herhangi bir çağrı gelmedi. Aksine Avrupa Birliği Türkiye'nin Suriye'de kalmasını, orada bir işgalci güç olarak kalmasını destekliyor. Çünkü oradan kendisine dönük bir yeni göç akını, göçmen akını olabileceğini düşünüyor. Bu nedenle de Erdoğan rejimini, Türkiye'yi epey bir süredir zaten ekonomik olarak da siyasi olarak da destekliyorlar. Ama önceki günkü Suriye özel toplantısı önemliydi. Bu Suriye'de içinden geçmekte olduğumuz bu çatışmalı süreçle de çok alakalı e, yeni gelişmelerin olabileceğinin de habercisi. Zaten kaldı ki Türkiye'nin Milli Güvenlik Kurulu da dün bu konuyla ilgili bir toplantı yaptı. Milli Güvenlik Kurulu genel bir toplantı yapmıştı ama Milli Güvenlik Kurulu bildirisinden anladığımız kadarıyla da orada da Rojava, Suriye e, önemli bir yer tutuyor tartışmalarda. Suriye'deki gelişmeler Milli Güvenlik Kurulu'nda e, kapsamlı bir biçimde ele alındı diyor ve Türkiye'nin Milli Güvenlik Kurulu da S D G ile çatışma halinde olan oradaki çetelere açık ve net destek veriyor. Milli Güvenlik Kurulu'nun bildirisinde bu da var. Suriye halkının, o çeteler Şam rejimiyle işbirliği içerisindeki olan milis güçler Suriye halkı olarak tanımlanıyor. Suriye halkının terör örgütlerine karşı meşru mücadelesini destekliyoruz diyor. Orada bir meşru direniş olduğunu söylüyor Türkiye ve bunun süreceğini, buna destek vereceklerini de söylüyorlar. Aynı şekilde Türkiye Suriye'deki e, terör yapıları, yapılanmalarının dediğim gibi kastettiği e, Rojava'dır. E, tasfiye edilmesi, bertaraf edilmesi konusunda Amerika Birleşik Devletleri'ne tekrar bir çağrı yapıyor. Milli Güvenlik Kurulu bildirisinde müttefiklerimize sorumluluklarını hatırlatıyoruz. Suriye'deki Suriye halkının e, geleceğini ve ekonomik birikimini gasp etmiş e, bu güçlere verilen desteğin kesilmesini istiyoruz diyor. Yani e, hem Rojava'ya karşı e, silahlı direniş başlatan, silahlı eylemlerde bulunan çetelere açık bir destek veriyor Türkiye'nin Milli Güvenlik Kurulu. Hem de S D G ile olan, Rojava Özerk Yönetimi ile olan ilişkileri nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'ne eleştirilerde bulunuyor. Türkiye'nin Milli Güvenlik Kurulu'ndan çıkan sonuç da bu. Türkiye aynı zamanda Kerkük'le ilgili gelişmeleri de Rojava'dan sonra Rojava bağlantılı olarak ele alıyor. Kerkük'te de terör örgütlerinin çıkarılması gerekir diyor ve orada Kerkük'ün tarihsel dokusuna uygun bir yapılanma talep ediyor. Anlaşıldığı kadarıyla Kerkük'le ilgili de işte Irak ve Suriye'deki gelişmeler Türkiye'nin yeni döneme ilişkin hazırlıklarıyla birleştiği zaman uluslararası alanda da bununla, bununla ilgili bir pazarlık sürecinin, bir arayış sürecinin olduğuna işaret ediyor. Bakalım bu tartışmalardan ne çıkacak? Ee, aslında pazarlıklar bir parçada sanki Amerikan e, başkanlık seçimleri sonrasına endeksli olarak da yapılıyor. Türkiye'nin bu yönlü beklentileri de var. Amerika Birleşik Devletleri'nde de bir takım yeni gelişmeler var. Onlar da ayrı bir e, başlık halinde belki ileride değerlendirilebilir. Ama Suriye ile ilgili bağlantılı olarak da tabii ki Irak'la da ilgili, Irak ve Suriye ile ilgili Birleşmiş Milletler'de küresel e, güçler arasında yeni bir e, çıkar e, çatışması, yeni bir e, denklem inşa etme mücadelesi sürüyor. Çin dediğim gibi burada çok aktif bir rol alıyor. Çin'in <clears throat> öne çıkması, Esad'la stratejik e, müttefiklik ekseninde yeni ilişkiler geliştirmesi dengeleri etkileyecek gibi de gözüküyor. Bir önemli haber de bugün Almanya'dan geldi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz parlamentoya bir mektup gönderdi. Irak Kürdistan'ındaki, Güney Kürdistan'daki Alman askerlerinin görev süresinin bir yıl daha uzatılmasını talep etti. iki bin on beşten beri aslında dokuz yıla yakın bir zamandır Alman askerleri Irak'ta ve Güney Kürdistan'da görev yapıyorlar. beş yüz asker var. Bu beş yüz askerin iki yüz elli tanesi Güney Kürdistan'da görev yapıyor. iki yüz elli tanesi de Irak'ta. Güney Kürdistan'da IŞİD'le mücadele ekseninde Peşmerge'ye eğitim veriliyor. Peşmerge'ye silah desteği sağlanıyor. Dolayısıyla Almanya Başbakanı IŞİD tehdidinin devam ettiğinden söz ediyor ve Alman askerlerinin görevlerine devam etmesi gerektiğini söylüyor. Bu konuda parlamentodan yardım talep ediyor. Bir yıl daha uzatalım diyor. E, C D U da dahil birçok partiler aslında destek veriyorlar. E, iktidardaki partiler, Sosyal Demokrat Parti, e, e, Yeşiller Partisi, Demokratlar e, destek veriyorlar ama iki parti karşı çıkıyor. E, Alman askerlerinin Güney Kürdistan'da görev yapmasına bir aşırı sağcı A F D, bir de Die Linke, Sol Parti. Yani aşırı sağcılarla solcular e, Alman askerlerinin Güney Kürdistan'da görev yapmasına karşı çıkıyorlar ama güçler parlamentoda bunu engelleyecek gibi görünmüyor. Dolayısıyla Alman askerlerinin e, görev sürelerinin bir yıl daha uzatılacağı anlaşılıyor. Türkiye'de önemli bir gelişme var. Osman Kavala ve Gezi davasından yargılanan insanların cezalarını dün Yargıtay onayladı. Aslında bir takım beklentiler vardı. Yargıtay'ın bu kararı bozacağı, Osman Kavala'ların A H İ M, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa Konseyi, Avrupa Parlamentosu, Amerika Birleşik Devletleri çağrılarına uygun olarak belki tahliyesinin önü açılacağı söyleniyordu. Böyle iyimser beklentiler içerisinde olanlar da vardı ama hepsi yanıldığını anladılar. Tabii Türkiye'de yeni bir rejim kurulduğunu, yeni bir devletin inşa edilmekte olduğunu kabul etmekte zorlanan kesimler var. Bunlar biraz Kürtler arasında da var. Aslında Türkiye iki bin on beşten beri hep söyleye geldiğimiz gibi demokrasi, hakkı, hukuku, hukuk devletini, adaleti, her şeyi bir kenara almış, ayaklar altına almış bir saray rejimi, yeni bir rejim, bir karşı devrim rejimi inşa etmiş durumda ve bunu adım adım kalıcılaştırıyor. Muhalefet de buna işte her seçimde, her aşamada hizmet ediyor. Bunun kalıcılaşması için bu sistemin, saray rejiminin, yeni rejimin, yeni Türk devletinin kurumlaşması için aslında herkese de bir iş bölümü verilmiş ve herkes buna uygun davranıyor. Bunun en net sonuçlarını e, seçimlerde gördük. Parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde gördük. Dolayısıyla rejimle ilgili, sistemle ilgili, Türk devleti ve Erdoğan saray rejimiyle ilgili beklentiler içinde olan, olumlu beklentiler içinde olanlar dünkü kararla birlikte bir kez daha hayal kırıklığı yaşadılar. Bu süreç böyle devam edecek gibi görünür. Daha önce de çok konuştuk bunları. Yeni rejim artık e, ilerlemek zorunda. Yeni rejimin durması, geriye dönmesi asla mümkün değil. Devlet bütün imkanlarını kullanarak e, merkezileşen ve bütün yetkileri sarayda toplayan bu rejimin daha uzun yıllar e, kalması ve bu ülke yönetiminde egemen olması için e, gereken her türlü tedbiri ve önlemi e, Alacaktır, almaya da devam ediyordur. E, kaldı ki A K P'nin sözcülerinin de Erdoğan'ın da M H P sözcülerinin de sık sık ifade ettikleri gibi iki bin elli üçe dayalı bir rejim hedefleri var. Bunu ciddiye almak gerekiyor. Türkiye'nin bir daha demokrasi, insan haklarına dönüşü, Türkiye'de ya bir iç savaş ya da bir bölgesel savaşta Türkiye'nin ağır bir yenilgi almasıyla mümkündür. Onun dışında herhangi bir alternatif gözükmüyor. Türkiye'de bir alternatifin oluşmasına da izin vermiyorlar zaten. Çünkü dediğim gibi muhalefeti ve birçok bileşenleri de saray rejiminin birer aparatı, birer kullanışlı araçları haline getirmişler. Ee, bakalım Amerika Birleşik Devletleri'nin, özellikle Avrupa Parlamentosu'nun, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin Kavala davasıyla ilgili nasıl bir tutum takınacağı, Türkiye ile mücadelede ne kadar samimi olup olmayacakları önümüzdeki haftalarda bu dava Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin gündemine yeniden girdikten sonra ortaya çıkacak. Yeniden görüşünceye kadar size iyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.